Caz Derneği tarafından düzenlenen 6. Uluslararası Bodrum Caz Festivali bu yıl Mavi Caz teması ile yapılıyor. Festival İtalyan grup Nino Rota Ensemble konseriyle başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Caz Derneği tarafından 21-30 Haziran tarihleri arasında düzenlenen Bodrum Caz Festivali, Yakaköy Mahallesi'ndeki Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde konser ve fotoğraf sergisiyle başladı. Festival çerçevesinde açılan Mavi Caz adlı sergi, fotoğraf sanatçısı Aykut Uslutekin'in 45 yılda çektiği sahne fotoğraflarından oluşuyor. Sergi sanatseverlerin beğenisini kazandı. Uslutekin festivale katılanlarla fotoğraf üzerine bir de söyleşi gerçekleştirdi. Festivalin açılış konserinde ise 1995 yılında kurulan Nino Rota Ensemble adlı İtalyan grup sahne aldı. Vokal, keman, flüt ve piyano olmak üzere 4 İtalyan müzisyenden oluşan grubun performansı büyük beğeni topladı. Grubun piyanisti Deborah Vico, Bodrum'da konser vermekten dolayı çok mutlu olduklarını ifade ederek, "Grup olarak festivale katılmak bizim için büyük keyif. Bu festival Bodrum için önemli bir etkinlik. Bizim için de İtalya'dan gelip bu festivale katılmak çok önemli. Bunun için çok mutluyuz," dedi. Festival direktörü Pınar Gürer, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Dopdolu güzel bir festival bekliyor. Bu senenin teması Mavi Caz. 6. Uluslararası Bodrum Caz Festivali'nde biraz iklim değişikliğine dikkat çekmek istiyoruz. Dopdolu konserlerle 30 Haziran'a kadar Bodrum'dayız. Festivalin bir kardeşi var. Rodos Caz Festivali ile kardeşiz. Bu kapsamda Rodos'tan misafirlerimiz olacak. Konuklarımızı ağırlayacağız. Biz de Türk ezgilerini Rodos'a taşıyacağız bu sene.
European Jazz Network üyesi olan festivalde Rodos Jazz Festivali ile karşılıklı sanatçı değişimi de olacak. Festival çerçevesinde Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği ile Dibeklihan Kültür ve Sanat Köyü'nde birbirinden özel konserler, sergiler, caz atölyeleri düzenlenecek.